Tamam dostlar ve ben bugün sizinle DLS çekirim. Dostlar benim o hesabım sıfırlandı. Ve ben de yeni hesab açmalı oldum. Pulsuz aldığım oyuncu. Yani kendi kapitanını seç var. Oradan ben Lautaro Martinez aldım. Ücretsiz oyuncu indiriminden Rebek aldım. Kimin de pul yığmışım oyunda. Orada yeni oyuncu indirimine bastım. Alisson geldi. Alisson aldım. Tio Hernandez de burada o iki elmas olan yerden. Elması 360'a getirdim. Ve uttum. İndi ben Pandur'u təzə hesaba getirmişim Bir onu saldım. Real Madrid ile oynayacağım. Ama sonra eğer Pandur gol yesa ə koyarım sona qoyaram. Harika Karvahal iki şey vurdu da orada bolu. Rodrigo da mıhtan vurdu. Ayda. Oy, bir sıfır. Bakın bu nedir? Mende teyrek final olmalıydı. Neyse. Neyse. Neyse call Mindy. Perlan bu Mindy. Mindy. Güncelleme gelmiyor. Ben de gelseydim bir benzem olmaz burada. İbrahim olur bu bırakıp ama Inter Milan'da hala kalır. Ey Inter Milan ya As Milan. Lautaro Martinez. Bakın sürekli Lautaro Martinez. Martinez. Bakın. 2-0 2-0 Real Madrid O Real Madrid deyir Bəli Barcelona da dəstəkləyirəm Real yoxsa Barcelona Yəndə amma yəni Yenə də Real Madrid ucu o Real Madrid deyil yani evveller her defa City'ye galip gelen. Bu defa 5-1. Ay ya ya. İki metre boyu var. Bu yani. oh, oh, bir Tamam bakalım. öldü de kızdı gayla bundan sonraki videoda da ki şey söyledim dostlar. 20 30 min yığacağım. Ee, sizinle oyuncu oynayacağım. Ee, şey Monster City ilk 11 yığacağım. Ama solda yani bütün oyun sarı olsun diye. Solda, ee, bir dakika da dostlar, ha dostlar reklam geldi diye dayandırdım, ee, 20-30 bin sonra oje Manchester City ilk 11 yıkacağım, Manchester City ilk 11 yıkandı da,

Uy da, fast atlıyım. şey Alaba. Bence burada Real Madrid Alaba'ya borçluydu Bakın buraya. Aa, uh -huh. oh, ilk karşı yana. Aha yok. O, penso ma box'ta. Ne oldu? Oh. Ortağını taştırdım sonra zerbeni vurdum. atsın adamı antirebik. Riyama. Oy da dostlar. Mən Manchester City idim. Özde 4-0 yana. <laughs> Baxın burada ne geldi. İnşallah. Aslanı var mısın yanması keşek. Gelmeyeyim. Aa Manchester United'ın aynısı. Baxım indi kimlə oynayacam. Pergamon oynayan çeyrek final. Burda Arako oynanda şey. Pero oyun. Bir də gəlin görək onlaynı. O qədər də güclü gəlməyib amma güclü zəif olmağına baxmayaraq da udada bilər. Bir an Bernardo Silva da. <laughs> Ama belki de güçlü oyuncular var onu salır. Salırsam ben de güçlüler salım. Aa çıktı Aa şampiyon. Ne şampiyonu? Ah oh, Nikola Barella. Kaş ki oyunda almağa pulum ama yoxdur. Heç olmaz onu da Manchester City oyuncu sağladım. 20 elmasa, neyse 30 elmasla da yığıb şey alacağım. Bu formadan Kulübüm. düz bir ağ eliyim göstermek için Məsələn, ağda, yəni gəlin qırmızı eləyim yada. Qırmızı land daha bəllə olar. Hə, budur bu. Qapıçıları bu yeşil olur. Nəse belə yaxşıdır. Nəyse dostlar, bugünkü videomuz bu qədər. Sağ olun, salamat qalın.